Dört kapı kırk makam diye ifade edilir değil mi? Şeriat, tarikat, hakikat, marifet ve nice makamlar, nice mertebeler. Her kapının olanı biteni başka değil mi? Yoksa neden kapı kapı demiş erenler? Neden Yunus o dört kapıyı bilmiş? Neden Taptuk o dört kapıyı bilmiş de Yunus'a Taptuk dört kapıdan anlatmış? Değil mi? Demek ki var bir sebep. Alem de dört, bu arada dört de hikmetli rakam olsa gerek değil mi? Dört halife, dört anasır, dört kapı, kalbin dört odacığı. Var bir hikmeti demek. Dört mevsim. Bu kapının mevzusu öbür kapıda mevzu bahis olmaz. Çünkü her kapı içerisinde tamam olur, bir sonraki kapıda yine tamam olmak üzere girer. Yani bu kapıda tamam olmayana diğer kapı açılmaz. Diğer kapıda tamam olanı da içeri almazlar. Nasıl? Şeriat kapısında şeriatı bilmeyen, şeriatı anlamayan, şeriatta hemhal olmayanı tarikat kapısına almazlar. Tarikat kapısına alırlar da tarikat kapısından saymazlar. Çünkü şeriat ve tarikat kapısı birbirine girift kapılardır. Şeriatı nerede öğrenirsin? Tarikatta öğrenirsin. Yani tarikat nedir? Şeriat demek yollar demektir. Tarikat da tarik kökünden gelir. Yol demektir. Geniş yol. Dolayısıyla yol içinde yol. E, tarikatta şeriat öğrenirsin. Şeriat nedir? Onu hep konuşuyoruz. Şeriat her varlığın işleyişidir. Allah'ın ilmidir. Allah'ın nizamıdır. Bu alemin olanı bitenidir şeriat. Yani insanın nefes alması, vermesi, insanın organlarının işlemesi insanın şeriatıdır. Güneşin doğacağı, batacağı zamanı bilmesi tabiri caizse. Biz onu doğuş batış diye nitelendiriyoruz ama aslında o dünyanın dönüş hareketiyle ilgili bir hadise ya bilimsel olarak. İşte bu ilim, bu bilim konusu bu kainatın şeriatlarındandır. Yıldızların hali, dünyanın hali, ağaçların hali, kuşların, börtü böceğin, mahlukatın, insanın, hayvanın, her şeyin hali şeriattır. Her varlık şeriatınca işler. Yani bu alemin işleyişidir şeriat. Bu alemin kuralı, kaidesi, nizamıdır şeriat. E şeriatı bilmeyen insan tarikatta ne bilsin, ne bulsun? Varlığın şeriatını anlayacak ki tarikatta varlık mevzusu üzerine konuşulsun. Yani okuma yazma bilmeyene şiir mi öğretirler, roman mı öğretirler, matematik mi öğretirler, fen mi öğretirler?